O zaman başlıyoruz. Evet, Modlu'da en son Nether'da maceralardaydık biliyorsunuz arkadaşlar. Oradan devam edeceğiz. Nether'da bir boss kesecektik. Onun peşindeydik. Ee, gidelim. Bir onun peşine düşelim. Bir görevlerimize de bir bakalım Nether'la alakalı ne görevler varmış diye de. Ya şu kısım böyle çok donuyor. Ben çok uyuz oluyorum buna ya. Ne oğlum bu böyle? Vallahi enteresan yani bu kadar uzun sürmesi. Neyse dur şunun yanından geçeyim de bunun çok gürültüsü geliyor. Hah. Şöyle bir quest'ten hemen bir bakalım Nether'la alakalı ne var başka diye. Ee, Blackstone Golem diye bir şey varmış. Tamam, onu kesmedik daha. Necromancer'ı kesecekmişiz. Blaze Guardian'ı kes diyor. Ee, Decaying King diye bir olay var. Withered Demon. Oğlum ne çok şey varmış lan. Soul Reaper varmış bir de. Bir sürü Nether'da kesecek şey varmış ya. Evet, Nether'da bayağı bir iş varmış. Tamam, görev ağacımıza da bir bakalım. Keseceğimiz lavuk bu. on levelde. Decaying King. Bunu keseceğiz. Decaying King adlı bir lavuğu keseceğiz. Sonra da Gauntlet First Herald of the Nether adlı bir lavuğu keseceğiz. Bu ikisini de indirmemiz lazım. Tamam, Nether'a gidelim. Nether'a gidelim bakalım. Solo Leveling animesini izliyor musun? Evet, izlemiştim, çok güzeldi. İkinci sezon efsane, altıncı bölüm bütün ana meselelerini çökertmiş. Vay, öyle mi? Abi ben ilk sezonunu bitirdim, ikincisini izlememiştim Solo Leveling'in. Yayını Minecraft'a geçirsenize. Anam anam ne oluyor lan? Oğlum ne oluyor? Durduk yere bize. Bana bir şey mi saldırıyor? Ne oluyor bana? Ha, yine mi bu duman atan puştu ya? Oğlum şu duman atan puştu da hiç sevmiyorum ha. Harbi çok uyuz oluyorum buna. Tamam, şuraya bir gelelim. Batasocum, evet bunu daha önce konuştuk biliyorum dostum. Sıkıntı yok. Ee, şimdi bir envanterimizi açıp şunların hepsini şuraya bir atalım. Ee, oo, bu çok iyiymiş bak bu. Artı on sağlık veriyormuş. Bu bayağı güzelmiş. Hemen bunu bir giyelim. Sevgili arkadaşlar, artı on sağlık candır. He, bende zaten bu buna benzer bir şey var. Keşke iki tane takabilsek lan. Bir tane daha takabilsek harbiden on numara olurmuş. Mesela donumuzun arasına kalçalarımıza falan sıkıştıramaz mıyız? <laughs> Çok güzel olur bir arası satayım sokabilsek oralara buralara. Tamam. Şunu bir koyalım. Hadi bakalım. Abi her yere de şunu koyup durmayayım. Bunu bırakalım. Şimdi ee, bosslar vardı. Evet. Şey Fortress bulmuştuk değil mi geçen bölümde? Fortress'ı gezmiştik falan ama çok da kalabalık bir yerdi. Çok da bir şey yoktu. Şöyle bir bakalım buralarda neler var. Oğlum bayağı da büyük. Hmm, kale dediğimiz yer burası. Nether portalı var burada bir tane. Burada kalemsi bir yer demişiz. Buraya gidelim mi bu kalemsi yere bu sefer?
Hadi bu kalemsi yere doğru gidelim bakalım. Ne diye işaretlemişim onu? Kalemsi bir yer diye. K mi? K tamam. K nerede? Aha burada. Şöyle gidiyoruz. Hadi bakalım. Abi şu sınırsız yemeği bulmamız var ya. Seriyi acayip tatlı hale getirdi ha. Onu da size söyleyeyim. Abi bir de şeyi unutmuştum ben. Bizim artı basacağımız, daha doğrusu yani epikleri e, legendary hale getireceğimiz biliyorsunuz biz Amazingomuz var. Eee... Neydi onun adı abi? Dur bakayım. Oğlum onun adı neydi lan chat? Nereden bakıyorduk ona? Reforging. Ha şu. Pyrite. Bunun içinde neyden çıkıyormuş bu abi? Pyrite Dust'tan çıkıyormuş. Pyrite Dust. Ee, yok dört tane Pyrite Dust'tan bir tane elde edebiliyorsun. Ancient Debris Block mu? Hmm. Tamam. Galena neyden çıkıyor? Bu End'de. Ne? Bildiğim maden abi bu Nether'da çıkıyor. Tamam. Okey bulacağız abi bundan. Kardeşim benim sizinle işim yok. Benim sizinle işim yok. Bu lavuklarla işim var. Bu lavukları siz aranızda tutmayın kardeşim. Bana değil değil mi? Bana değil ha. <laughs> Ağzına sıçın onun. Lan. Abi şunun ağzına sıçın gözünüzü seveyim ya. Bu lavuk bunlar ya. Nurlancığım hoş geldin canım benim. Abi biz bunu nereden bulacağız peki ya? Bu, bunu nereden çıkar bu acaba? Bunu bulmak lazım. O çünkü önemli bizim için. Ee, malzemelerimizi daha da geliştireceğiz onunla. Lavuklar yine buralarda geziniyor. Kalemsi yer o tarafa doğru. Buradan aşağı düşsek ölürüz anasını satayım. Dur şu tarafa gidelim. Tamam Vatasocum anladım canım benim. Canım gülüm. Anladım Vatasocum konuştuk ya. Düşünürüz dedik ya Vatasocum. Atma o bacıyı. Tamam. Şu neymiş? Kemik bloğuymuş bu. Tamam. Ulan bu nedir de bir karanlık bir aydınlık manyak bir yer. O ne la? Oğlum bu ne lan chat? Gideyim mi onun yanına? İlginç bir tipe benziyor ha. Ha? Boss mu? Vallahi bilmiyorum ki. Değişik bir tip. Ya harbi bu oyunda skeletonlardan nefret ettim ya. Harbiden illallah illallah ettirdiler ya.
Oğlum bu ne lan böyle? Bu nasıl bir tip bu anasını satayım? Bu adamı adamı gondikleyen tarzda bir şey ha. Harbi enteresan bir tarzı var bunun bence. İki tane buna ok atıp acaba yanıma çekebilir miyim bunu? Onu bir deneyeceğim. Ulan şu şeylerden de uyuz oluyorum ya. Yürüyemiyoruz ya burada. Kardeş bıktım senden ha. Vallahi bıktım senden ya. Ya ne doydun ne kandın ne bıktık senden. Bu arada bizde level var mıydı la? Aa, iki tane levelimiz var, basmamışız bak. Ee, stamina, sağlık basasım var aslında ama lethality demiş. Stamina da demiş. Bir tane lethality verdik. Okey. Physical damage. Yani physical damage ya, evet. Physical, çünkü biz çok yakın savaş yapıyoruz zaten. Physical damage'e gittim, tamam. Daha da kendimizi güçlendireceğiz inşallah. Şimdi nereye gitti o puşt? O puştu acaba daha yaklaşabilecek iyi bir konum var mı diye bakıyorum. Bu ne lan, havada uçan küp. Havada uçan küp. Şöyle inersem bence daha rahat inerim. Hem kendime de yol açmış olurum. Hah. Oğlum bu Blaze galiba. Bu Blaze'imsi bir şey sanırım bu chat. Evet, bu Blaze'imsi bile ok bu. Gel la buraya gel gel. Ama bu uçuyor abi, buna oksuz. Yani buna oksuz galiba bir şey yapamayız gibi chat. Ne diyorsunuz? Bu yere inmez ki moruk. Hmm, gerçi dur, on altı tane okum var. Ve on altı tane okum var. Kesebilir miyim on altı oklu acaba? Ne diyorsunuz? Kalkanı kapalı iken ha? Deneyelim. Gerçi biraz da vurdum ama. He, görevdeki lavuk bu mu? Ok gidecek de vuracağız anasını satayım. Oğlum çok uzaklaştı bir de ya. Oğlum yok ya, bu bununla ölmez böyle. Bu böyle ölmez.
Bu lavuğun yanına gitmek lazım. Bununla bir yan yana kapışabilsek bunu keseceğimizi düşünüyorum da. Şöyle bir yanıma gelse. Ok da bitti zaten. Okları da ne kötü attım ya. Gel la buraya it. Oğlum bana çarpmadan vurdu. Nasıl oldu o? Ama bir tane vurdum la. Güzel. Yani bir bakıyorum buna yapabileceğim ne var diye de. Bir şey de yok. Yanına yaklaşabilir miyim acaba? Durduğu yere baksana oğlum. Ben burada bununla nasıl kapışayım anasını satayım? Canı biraz indi. Ana kendini yaktı la bu. Kendi yanıyor la bu. Oğlum da, manyak mısın lan sen? Ay korkutup üstüme doğru çek, şey, dayak yiyip kendime gelsin diyorum, onu da yapmıyor. Bu arada ne bulduk arkadaşlar? Sarı garnet diye bir şey çıktı. Gel la gel. Gel gel buraya gel gel. Üstüne bineyim mi nasıl la? Şaka mı? Biniliyor mu harbi üstüne? Bir tane koydum lavuğa. Canı da az ya. Ben bunu çok rahat keserim yanına gelebilsem. Lan ne yapacağız bu ite ya? Oha bir koydum hepsi kırıldı. Ha bizimkinde büyü vardı değil mi abi? <clears throat> Bir yerden ok mu geldi bana? Oho! <laughs> Sen ne arıyorsun burada birader? <laughs> Manyak arasını sattı bu manyak. Sana ne oluyor la? <laughs> Oğlum manyak lan bu. Sen ne arıyorsun lan burada? Deli. Bunu arıyor oğlum. Birader biraz gel ya.
Ulan lavın üstünde durmasa yavşak. Ha bir de lavın üstünde duruyor. Oha bu ne la? Ha kafatasını mı aldık? Yok. Mutant skeleton limb. Kemiğini aldık bunun. Ne yapılıyor bunun kemiğiyle? Aha. Oğlum buradan duman muman çıkıyor. Ne oluyor la burada? Dur bakayım, bu lavuğun bütün kemiklerini kırarsak ne olur acaba? Hepsi de kırılmıyor ki. Arkadaşlar bunu kesebileceğimizi düşünmüyorum ya. Oksuz. Sağ tıkla mı alıyorsun? Ha, sağ tıkla alınıyormuş. Adamsınız chat. Bu lavuğun bir sürü kemiğini aldık. Muhakkak bir şey yapılıyor bunlarla. Okey, bakarız. Bakarız. Nereye gitti bu götoş? Oğlum bu nereye gitti lan bu? Ha bak bak bak. Lavın içinde bekliyor bir de yavşak. Ay canı da yok ya. Çok uyuz oldum ya bu duruma. Buralarda lav oldu değil mi? <gasps> Oy altıma sıçtım ha bir an. Oy. Bir an altıma bıraktım ha chat. Düştüm zannettim lava. Vallahi. Heh, dur lan orada, dur orada. Dur orada dur it. Bakar mısın yine nerelere gidiyor ya? Lan öleceğiz buralarda ha. Abi bu puştu kesemeyiz ya. Yani durduğu konum itibariyle kesilmez bu. Güzel de aldım lan. Bakar mısın, uyuz etti beni yavşak ya.
Lavda geziyorsun. Ağzıma tükürdümün iti. Lavda geziyorsun. Yavşak namussuz. Bir okum olacak. Allah beni bir kuş edecek de senin üzerine bir uçacağım da ben. Ta nereye gitti ya? Hadi at, burada duruyor. Oğlum yok mu lan bir ok mok yapma yolu yok mu bir tane? Kolay bir ok falan yapabilsek keşke ya. Tüy müyü de yok yanımızda. Şöyle bir bakıyorum ne yapabilirim diye de hiç yapabileceğim hiçbir şey yok gibi duruyor. Şunlardan hmm, bunlardan bunlar yapılıyormuş. Zırhı varmış bunun. Anladım. Anka'yla Nether'a gel- gelinmez herhalde. Ay canı da kalmadı ya. Ay korkum şu. Düşüp öleceğiz diye korkuyorum. Baksana nereye gitti abi yine ya. Oğlum neredesin sen? Nereye gidiyorsun ya? Ay Allah senin belanı versin emi. Oğlum nereye gitti yine bu? Ölmedi ölmeyesice ibretlik namussuz. Öldü mü lan? Nereye gitti oğlum? Senin Allah cezanı versin emi. Senin Allah cezanı versin emi seni. Senin evin barkın yıkılsın lan senin. Neredesin lan? Düşeceğim öleceğim.
Geliyorum puşt sana, dur. Dur ben sana yapacağımı biliyorum, dur. Geliyorum oğlum, dur. Tepesinden geleceğim arkadaşlar. Aşağılık köpeği tepesinden dalmaya gideceğim. Oğlum böyle bir kurtuluş yok ya. Böyle bir kurtuluş yok ya. Böyle bir kurtuluş yok oğlum. Böyle bir manyakça bir kurtuluş olamaz oğlum. Nereye gitti bu anası kaşarlanmış namussuz şerefsiz? Senin ananı bellemeye geliyorum, dur. Nereye kadar gideceksin? Anasını bellediğimin iti. Nereye kadar gideceksin? Ne oluyor lan? O ne oğlum? Oğlum lavda balık mı geziyor? Ne oluyor anasını satayım lavda? Oğlum bu ne lan? Allah Allah, lav balığı geziyor lavda. Abi yani böyle bir şey olamaz ya. Gittiği yere bakar mısınız ya chat? İnat etti ya haysiyetsiz ya.
Oğlum bu lavuğu öldürmek için harbi hayatımı verdim ha. Namussuz. Namussuz. Seni namussuz seni. Seni namussuz seni ha? Seni namussuz. Siz ne ayaksınız lan? Yok mu lan bir tane ok, şunları kafasına atayım. Bir şey düşmedi değil mi o itten? Neyse görevini yapmış olduk. Görevini yapmış olduk. Görevi vardı. Aynen bak. Blaze Guardian görevini yapmış olduk itin. İt. İt. Devam etti beni. De- delirtti beni it. Oğlum bunlar nedir la bunlar? Siz ne ayaksınız koçum? Allah Allah. Değişik balık gibi bir şey ya.